Tamam mıyız? Haydi bakalım. Arkadaşlar merhaba. Ya hiç tarih söylemiyoruz. 10 Ekim mi? Bugün 10'u mu 11'i mi? 11 Ekim 2016, bir tarih atalım, böyle bir şeyimiz olsun izleyenlere. Herkese merhabalar. Türkiye'nin yer şekilleri konu tekrarıyla devam ediyorum. Güzel dinleyin beni arkadaşlar. Gayet kötü bir görüntü. Yani sınavda karşımıza çıktığında böyle anne diye kaçılacak bir soru edasında. Bir bakalım mı? Yani şunu fark etmişsinizdir umarım. Ben bir şekilli, tablolu, grafikli soru geldiğinde soruya zıplamıyorum, zıplamıyorum. Gördüğüm şeyi anlayayım ki iki kere zaman kaybetmeyeyim diye. Bakalım mı şeklimize? Kuzey demiş, güney demiş çocuklar. Kuzey, güney demiş. Şimdi ne diyor? Sakarya Ovası. Nerede Sakarya Ovası? Marmara bölgesinde, Karadeniz'in kıyısında. Sakarya Nehri geliyor, kıyıda Sakarya Ovası'nı oluşturuyor. Sakarya Ovası'ndan başlıyorum, kal. Köroğlu Dağları hangi bölümdeydi? Küre 1, Bolu Ilgaz 2, Köroğlu 3, Batı Karadeniz. Gelmişim belli ki dümdüz bir yer, İç Anadolu bölgesi. Sultan Dağları, Eğirdir Gölü, Antalya Körfezi. Ama ben şöyle bir öğrenci olayım mesela. Ay bunlara dair hiçbir fikrim yok. Hiç bilmiyormuşum mahsusçuktan. Ya Köroğlu nere? Sündiken de be hiç bahsetmedi hoca, bak bak hiç bahsetmedi. Hiçbir şey bilmiyor olsam dahi. Nereden başlıyorum? Sakarya Ovası'ndan. Nerede bu? Karadeniz kıyısında, Marmara bölgesinde. Başlangıç yerim bu. Gel buraya. Bitiş yerim neresi? Antalya Körfezi. ST bu yüzden gitti. Burası İskenderun Körfezi. Burası Samsun. Bay bay. P ileriye niye gitti? Taşeli Platosu. P'nin olduğu Sinop, buralar hiç alakası yok Sakarya Ovası'yla. Antalya'nın yerini her sınav öğrencisi bilmek zorundadır. O kadar çok sorularda çıkar ki turizmde çıkar, karstik arazi sorusunda çıkar, liman tiplerinde çıkar, çıkar babam çıkar yani. Antalya'nın olduğu yer N noktası, baktığım anda görmem lazım. Görmem lazım. Yani şöyle, Akdeniz bölgesine geliyorum. Birinci girintim Antalya Ovası. Bak geldim böyle. Burada benim en büyük deltam var, Çukurova. Solu Mersin, sağı İskenderun Limanı çocuklar. Peki Akdeniz'de birinci çıkıntım Teke Platosu. İkinci çıkıntım Taşeli Platosu. Üçüncü minik çıkıntım Çukurova. Yani bak bana, Teke Platosu 1, Taşeli Platosu 2, Çukurova 3. 3 çıkıntının girintilerinden ilki Antalya Körfezi. Bak Teke Platosu. Şurası Antalya Körfezi. Taşeli Platosu bak kıyıda. Birinci girinti Mersin, öbürü neydi? Çukurova, İskenderun. Bitti. Zor mu soru? Ha Özge ile Semine ile beraberiz bugün. He, asiste ediyorlar beni.
Şimdi bakalım. Faylanma sonucu, bunlar sınav soruları bu arada söyleyeyim. Bu 4 tanesi, 4 şıklı sorular nereden? Öğretmen seçme sınavı vardı. Bana ne ki ÖSYM'nin sorduğu her soru benim muhatabımdır. Öğretmen olmuşsun da Anadolu liselerine geçiş için sınavlar yapılıyordu. Sorular da 4 şıklıydı. O yüzden 4 şıklı. Bakalım hangisi faylanma sonucu oluşan graben? Kal, grabeni en çok hangi bölgede duymuştum? Ege'de. Nerede duymuştun en çok? Ege bölgesinde. Kırılıp çökmüş alan. Alüvyonla dolu tıt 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 o grabenlerin içine aynı isimli akarsular geliyordu. Yani mesela Bakırçay grabenin içinde Bakırçay Nehri var. Geliyor, Bakırçay deltasını oluşturuyordu. Ortaya çıkan delta ovalarına örnektir. Bak buraya Çukurova. Dinle, hangisi fay hem kırılma, bak buraya takmışlar, bu soru kıymetli. Kırık olacak, graben olacak. Hiç ben size Çukurova'nın bulunduğu yerde fay vardır dedim mi? Demedim. Gitti. Çarşamba ve Bafra Karadeniz'in kıyısında. Hiç dedim mi faylanma sonucu? Benim faylanma diye tepindiğim bir bölge var zaten. Kim o da? Ege bölgesi. Geliyorum Göksu nerede? Akdeniz'de. Burada da söylemedik. Balat. Hocam duymadık ki. Bana ne ya? Çarşamba, Çukurova ve Göksu'yu ben size hiç kırık diye anlatmadım bir kere. Hiç ağzımdan öyle bir şey çıkmadı. Balat nere? Bilmiyorsun. Hiçbir fikrin yok olabilir. Çukurova. Adana'nın olduğu yerde kıyıda hiç orada kırık mırık demedim ben. Oraya yakın bir yerde söyledim. Hatay'da kırık var dedim. Hatay'dan Amanos Dağları geçiyordu. Horst. Yanında Amik Ovası vardı, Graben. Bunu söyledim. Ama Adana, Göksu öyle bir şey söylemedim. Karadeniz'in kıyısında Çarşamba, Bafra deltalarım var benim. O deltalarda da benim ağzımdan hiç Graben, Mraben nerede var? Ege'de var. Dikkat! B uyumundan yakalayın. Büyük Menderes Graben'im var. İçinde Büyük Menderes nehrim var. Büyük Menderes'in kıyıdaki yaptığı deltanın adı Balat Ovası'dır. Büyük Menderes, Balat. Büyük Menderes, Balat. Hadi diğerlerini de söyleyeyim. Bakırçay en kuzeydeki grabenim. Bakırçay'ın geldiği yer sahil kentidir, yeri merkezdir, Dikili Ovası. Bakırçay'ın olduğu yer neresiymiş? Dikili Ovası. Bak 4 tane şöyle söyleyeyim. Bakırçay geliyor Dikili Ovası. Dikili kıyıda denize girilir orada. Onun altında ne var? Gediz'in geldiği yer Menemen Ovası. Menemen olayı vardı Kubilay'ın, bilirsiniz. Küçük Menderes'in olduğu yer Selçuk. Efes Antik Kenti de oradaydı. Büyük Menderes Balat. Bir daha çalışalım. Bakırçay'ın kıyıdaki ovasının adı. Bakırçay Deltası'nın adı Dikili Ovası. Altında Gediz'im var.
Gediz'in ne sesi bu?
Sizin telefonunuz çalıyor.
Aa, çalamaz uçak modunda. Çalamaz ki uçak modunda. Spor salonundan mı geliyor? Ayağın tarafımız spor salonu, çok havalı bir spor salonu var da oradan geliyor. Peki olsun, uzaktan uzaktan. Bakırçay'ın oluşturduğu Dikili Ovası. Gediz'in bitimindeki Menemen, İzmir'in ilçesi. Küçük Menderes'in olduğu yer Selçuk, Efes kenti orada. Büyük Menderes'teki Balat. Balat, Selçuk, Menemen, Dikili Ovaları. Ege'de miymiş? Evet. Şıklarda kullanılırsa haberiniz olsun. Sorularınızı seçme getirdim arkadaşlar. Hah, şahane bir soru. Komşulardan. Bunu bakalım, bak bunu ben öğrettim. Hani İzmir'den kalkan bir yük gemisi hangi iki komşumuza giderse başka ülkelerin sularından geçmek zorunda kalır.
Deniz.
Sorusu vardı hani. O yakın tarihli bir soru. Zannedersem 2012'nin de. Bunun yılı yazılı değil ama unuttum bunun yılını. Ben bunun yılını unuttum. Ama yine aynı minvalde, aynı içerikte bir soru geldi. Nereye ihracat yaparken Süveyş Kanalı, Süveyş Kanalı al sana genel kültür nerededir? Afrika kıtasıyla Asya kıtasını bağlayan kanalın adı. Ben çizimimi yaptım. Gelin buradan göstereyim. Bakın burası çocuklar şöyle Afrika kıtam, izle Afrika kıtası. Arap Yarımadası, şurası neresi? Süveyş Kanalı. Bak bu karaladığım yer Türkiye. Şimdi Süveyş Kanalı'ndan ne diyor soruda? Komşulardan biz komşularımıza gidecekmişiz. Hangisine giderken gene bak aynısı çıktı. Irak bizim komşumuz, Basra Körfezi'ne kıyısı vardı. İran bizim komşumuz, Basra Körfezi'ne kıyısı vardı. Ben bunu size anlattım. Annem hep der, püskülsüz bir şeyin yok mu senin? Böyle salkım saçak olmadan giyinemiyor musun? Hayır, 43'üme geldim giyinemiyorum. Takılıyorum oraya buraya. Ya çok tatlı soru değil mi? Bakalım mı? Türkiye'den çıktım, Süveyş kanalından geçtim, Kızıldeniz, Arap Yarımadası, Basra Körfezi, burası Irak, yanında İran, her ikisinin de Basra Körfezi'ne kıyısı vardı. Hatırladık mı çocuklar? Bak o soruyu öğrendiğiniz için bunu da çok kolay göreceğinizi düşünüyorum. Soruyu kapattıkça bana hatırlatın, tamam mı? Heh. Çığ olaylarının basit bir soru. Büyük bölümü ülkenin doğusunda oluşmasında neler etkilidir diyor. 4'ten başlayalım. Çayır. İklimin sonucudur. Sebebi olamaz. Gönder dörtlüleri. Gitti dörtlüler. D gitti, E gitti. Kar yağışı. Çocuklar kar yağmadan çığ düşemez ki. Önce kar yağacak, sonra kar kütlesinin hareketine çığ olayı diyorum. O zaman 3'ü ne yaptım? Seçtim. Çığ düştü derim. Çığ düştü derim. Çığ düştü derim. O zaman arazim ne olmalı?
Yüksek.
Ve ne olmalı?
Eğimli.
Kal bakayım burada.
Çığ düşmesi, ya şöyle olsaydı sorum, yani ben bir şey soracağım size. Mesela 5 öncül olsaydı, birine yüksek olma, birine eğimli olma yazsalardı. Bak şöyle olsaydı. Tüm öncüller var. İkinci öncülüm arazinin yüksek olması, uydurdum. En son öncülümde arazinin eğimli olması deseydi, gene şıklarım ikili ikili olsaydı. Sorun bu. Bir daha söylüyorum. Çığ olan yerde hem yükseltiyi yazmış hem de eğimi yazmış. Şimdi ön olmazsa olmazım kar yağışı. Kesin attım cebe. Diğer öncülüm için yüksek olmayı mı seçerdim, eğimli olmayı mı seçerdim acaba?
Yüksek olmalı.
Yüksek olmayı seçerdim dedi arkadaşımız. Mesela yüksek yer var ama düz. Çığ düşmesi lazım.
Eğim.
Düşme eylemi lazım. Yüksek düzlük var mesela, platolar. Uyan, aman diyeyim ben size. Ayırırsa bu ifadeyi, ki ayırdığı soru vardı. Bir harita vardı. Doğu Anadolu bölgesini taramış. Bu böyle 2009 KPSS, aham da geldi aklıma. Diyordu ki burada işte çığ felaketleri niye görülür? Ayrı ayrı vermişti. Birçok öğrenci kar yağışı ve yüksek olmayı seçmişti. Çığ düştü diyorum. Düşme eylemi için bana bir eğim lazım.
Eğim lazım.
Anlaştık mı? O zaman ne olacak cevabımız? 2 ile 3, gayet de basit bir soru. Şimdi dikkat dikkat, bakın bu sene 2016 lisansta geldi. Ya çok tepinmiştim üzerinde. Türkiye'de buzullar, buzul etkinliği dünyada varken, bak dünya genelinde buzulların etkinliği söz sahibiyken buzullar bir sürü yerde bir sürü şekil yapmış nokta. Buzul dönemi bitince kutuplara çekilmiş buzullar ama eserleri kalmış geride. Kim onlar? Buzul şekilleri. Mesela falez dalga şeklidir. Tombolo dalga şeklidir. Peri bacası akarsu şeklidir. Mesela bir drumlin, uyuz bir kelime, buzul şeklidir. Sirk buzulu buzul şeklidir. Buzul gitmiş, şekli mi kalmış? Dikkat dikkat. Ülkemizde buzulların oluşturduğu şekilleri görmek istiyorsak 2000 metrenin üstüne, 2200'lerin, 2200'lerin üstüne çıkacaksın ki görebilesin. Kal. Ne görmek istiyormuşum? Buzul mu? Hayır yahu. Buzul orada olmayabilir şu anda. Belki de güncel buzul vardır. Gitmiş de olabilir. Kim kalmış? Şekli kalmış. Buzul şekli görmek istiyorsam kaç metreye çıkmalıymışım? 2000'in neresine? Üstüne. Nokta. 2. Kalıcı kar görmek istiyorsak ülkemizde 3000'lerin, 3300'lerin, 2200'lerin üstüne çıkarsam buzul şekli görürüm. Ben kalıcı kar görmek istiyorum dersem 3000'lerin üzerine çıkacağım. Var mı problem? Problem var mı? Aman ha diyeyim ben size. Şimdi Çocuklar yardım edin bana. Bol karlı Aladağlar. Bol karlı Aladağlar. Akdeniz bölgemde bol karlar, yanında Aladağlar vardı Orta Torosların olduğu Adana bölümünde. Akdeniz bölgesinin Adana bölümünde bol kar. Yanında ne vardı? Aladağlar. Yer şekli videomu izleyen arkadaşlarım anlıyordur beni. Sonra Bey ve Sultan Dağları Antalya bölümümdeydi. Yani bol karlarla Bey Dağları Toroslar'da oturuyor. Kaçkarlar Doğu Karadeniz'de, Rize'de oturuyor. Dolayısıyla ne kaldı geriye? Küre. Küre neredeydi? Batı Karadeniz'deydi. Hatırlıyor musunuz Batı Karadeniz'i? Küre, Bolu Ilgaz, Köroğlu Dağları. Bu dağlar içinde Toroslar'da ben, bak bak kalıcı karlar görüyorum. Buzul şekilleri görüyorum. 3000'lerin üzerinde yerleri var. Zaten kaçkarlarımsa Doğu Karadeniz'deki kaçkarlarım en yüksek kıyı. Yuh, 4000'lere varmış. Kim olacak cevap? Küre Dağları. Bir daha söylüyorum. Toroslarımın yüksekliği neredeyse tamamında 3000'e yakındır. Buzul şeklini cepte görüyorum zaten. Anlaştık mı? O zaman ben buzul şekillerini, kalıcı karları Toroslarda görürüm bir. Kim vardı orada? Bey, Sultan, Geyik Dağları da var, ben söylemedim. Bol karlı, Aladağlar, Toroslarda hem buzul şekli görürüm hem de kalıcı kar görürüm, attım cebe. Doğu Anadolu'da zaten görürüm. Hiç konuşmaya gerek yok. Karadeniz bölgemde batıda yok. Ortada zaten olmaz. Nerede görüyorum? Doğu. O zaman şöyle yapalım mı? Türkiye haritam böyle. İzle. Kıyıdan başlıyorum. Akdeniz kıyılarımdaki Toros dağlarımda ben buzul şekli kalıcı kar görürüm. Bitti. Karadeniz'imde ben sadece Doğu Karadeniz'de görürüm. Bitti. Doğu Anadolu'da zaten hepsi var. Hangi bölgelerim sade idi? Marmara, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu. Ya bir kazık soru sorayım mı? Lütfen lütfen. Sorayım mı? Bak ben soracağım, bilemeyecekler gene. Sabahın köründe benim için kalkıyor Özge'ye. Bu arada son videolardayım ya. Özge ile Semine'ye çok teşekkür edeyim. İkisinin de bebeği var. İkisi de KPSS'ye hazırlanıyor. Ve bakın bana yardımcı oluyorlar. Tek başına yapılması zor bir iş. Biraz da gecikmemin nedenlerinden birisi buydu. Çok teşekkür ediyorum. Bir kamyonda çemkirdim. Bak şahitsiniz. Gık demediler, bana mısın demediler. Yani gelmezse gelmeyebilir, adam oturur evinde izler videosunu yani. Teşekkür ediyorum be. Ezdiniz beni. Ben çemkirdim, efendiliklerini bozmadılar. Ben çemkirdim, muhatap olmadılar benimle tabii. Muhatap olmadılar ama biz işimize gücümüze bakın. Öyle yaptılar, eziklediler beni. Tabii eziklediler. Mahvoldum, git eve vicdan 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 mahvettiler beni. Vallahi zor zor bir şey. Çemkirirken iyi düşünün, sonrası da var bak. Öyle çemkiriyorsun kolay ya sonra. Burayı öğretebildim mi?
Evet.
Sorum şu. Marmara bölgesinde, ya unutur muyum soruyu? Bak bak sevinmişler de unuttum diye. Üzülüyorlar şimdi. Bir bakın. Marmara bölgesi 1, İç Anadolu'm 2, Güneydoğu 3. Bu 3 bölgem Yer şekillerimin sade olduğu.
Evet.
Türkiye'de Marmara'nın 1, İç Anadolu'mun 2, Güneydoğu'mun 3 yer şekilleri sade midir? He he.
Evet.
Marmara'da bir dağım var. Bu bölgenin en yüksek dağı Uludağ. Dikkat! Uludağ'ın yüksekliği 2000... Ya bunu bekliyorum ha. Gelirse çok pis havam olacak. Çok eski bir soru. Ay gelirse çok pis havam olacak. Aa, şu an o anı yaşadım. Şu an yaşıyorum. Şu an soru gelmiş. Ben de böyle dananay nananay böyle bu durumdayım yani. 9-8'likte direkt girerim. Hayali çok güzel biliyorsunuz mu? Peki Marmara bölgesindeki Uludağ'ımın yüksekliği 2500 metre. Sönmüş volkanik dağ mıdır? Yok. Patlayamamış ki sönsün. Ne demiştim öğretirken? İnsanın iç kanama geçirmesi gibi. Magma Uludağ'ı yükseltmiş, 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 patlayamadan katılaşmış diye öğretmiştim size. Yani onun bir krateri yok. Volkanik dağ mı? Hı hı. Patlamış mı? Yok. Bu yer şekliyle ilgili bir durumda attım kenara. Geliyorum soruma. Uludağ 2500 metrede ise soru 1. Buzul şekli görebilir miyim? Soru 2. Kalıcı kar görebilir miyim? Yüksekliği 2500 metre.
Buzul şekli görülür ama kalıcı kar yok.
Buzul şekli görürüm.
Görün.
Uludağ'da ne göremem?
Kalıcı kar göremeyiz.
Kalıcı kar. 3.
Anlaştık mı? Tamam mıyız? Oradan bekliyorum. Bir YGS sorusuydu. Çok pis bir soruydu. 2009 olabilir. Haberiniz olsun.
Bildik.
Aferin. Bildiler. Tebrikler. Bildiniz. Bildiniz. Tebrik ediyorum.
Buket bizim şeyimizi aşağı düşürüyor enerjimizi hocam.
Peki. Buketten ötürü bak buket yok bugün. Peki bakalım tahtaya. Van Gölü Konya Ovası'nda olduğu gibi bak Türkiye'de Van Gölü çevresinde yani Doğu Anadolu'da. Konya Ovası'nda yani İç Anadolu'da suları denize ulaşamayan kapalı havzalar vardır. Bu tür havzaların oluşması neyle ilgilidir? Bu tür havzaların oluşması neyle ilgilidir demiş. Bakalım, bir bakın çocuklar. Evet.
Yer şekli.
Ne dediniz? Mik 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 söylüyorlar, duymayın siz diye.
Yer şekillerinin oluşumu.
Yer şekillerin oluşumu, yer şekillerin oluşumu. Doğru, beni güzel dinle ama bir şey söyleyeceğim. Bir bak bakayım bana. Tuz Gölü İç Anadolu'da 1. Van Gölü Doğu Anadolu'da 2. Soru soruyorum. Hangi göl daha büyüktür? Van Gölü.
Van.
En büyük gölümüz. İkinci büyük gölümüz kim? Tuz Gölü. Bana bakın. Bak ben ulaşımda anlattım. Van'a gelen trenler gölün içinden feribotlarla Tatvan'a tak gidiyorlardı. İzle beni. Van Gölü'mün kuzeyinden demiryolu yapamamışlar. Güneyinden demiryolu da yapamamışlar. Neden? Gölün etrafı çok dağlık diye. Deniz şeyden, gölden ulaşım yapılmıştı. Hatırladık mı? Ha.
Bu yüzden bak bak Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölüdür ama en büyük kapalı havzası değildir. Etrafı dağlarla çevrili, geniş alan yok. İkinci gölümüz kim? Tuz Gölü. Tuz Gölü en büyük kapalı havzamız mı? Evet, çünkü o platoların olduğu bir yerde oturuyor. Hani Tuz Gölü için demiştim. Alanı iklime bağlı olarak en fazla genişleyip daralan gölümüzdür. Neden? Karasal iklim. Başka en az yağış alan bölge. Bakın İç Anadolu Türkiye'nin çocuklar en az yağış alan bölgesidir değil mi?
Evet.
Bu yüzden bir, alanı en çok daralıp genişleyen göl ahan da burada oturur. Hangi göl? Tuz Gölü.
Tuz Gölü.
Attım cebe. 2. En fazla sel. Ay bunu da yakalarsam. Hemen şimdi moda girdim. Çok az gün kaldı ya. Ay bak neden ama çok eski sorular ya, onları getiriyorlar. Oradan bu da gelmişti. Yılın bir döneminde sellenerek taşkınlar yapan, bir döneminde kuruyacak duruma gelen akarsulara sel rejimli akarsu denir. Buna göre hangi bölgemizde bu tip akarsu en çoktur? Cevap İç Anadolu. Bak hep iklim.
Çok testlerde çıkıyor hocam bu soru.
Evet ya hayır ben söyledim önce.
Ben yapamıyorum.
Hayır ben söyledim önce. Bana ne ki? Testlerde çıksın, böyle videoya çeksinler de göreyim. Dinliyor muyuz beni? İç Anadolu bölgesi en az yağış alan bölge. Bak bakayım bana neden? Dağlar var. Bak ben yer şekli tekrar yapıyorum. Dağlar var. Kuzeyde dağ, güneyde dağ. Bu yüzden en az yağış alan bölge. Bu yüzden platoların olduğu bir alan burası. Alan daralıyor, genişliyor, daralıyor. Dağ yok ki. Tamam mıyız? Bu da gayet basit bir soruydu. Ben sırf bunları açıklayabileyim diye size bu soruyu getirmiş oldum. Peki dur dur. Konya Ovası projesi vardı. Hatırladık mı? KOP.
Evet.
Konya Ovası projesi kimmiş? KOP. Konya Ovası projesinde 3 yerden su gelişi vardı. Kızılırmak Nehri 1. Göksu Nehri Mavi Tünel'le geliyordu 2. 2 akarsu Kızılırmak'la Göksu. Bir de gölden, Beyşehir Gölü'nden. Nasıl yani? Göle boru mu döşüyorlar? Yok. Gölden çıkan bir akarsudur Çarşamba suyu. Çarşamba deltası demedim. Hey. Beyşehir Gölü var göller yöresinde. Ondan çıkan bir derecik var. Hah, o Çarşamba suyu aktarılıyor. Kızılırmak Nehri, Göksu Nehri Mavi Tünel'le ve Beyşehir'den çıkan Çarşamba suyu KOP dediğimiz alanı, bu projeyi yani en az yağış alan yer diye yapıldı.
Nehri.
Çocuklar o yüzden böyle konuşuyorum. En az yağış alan yer olduğu için yapıldı. Sulayacaktır diyoruz. Çok dandik bir soru, hemen çözün çözün çözün.
Peri bacası neydi peri bacası? Akarsu sellenmesiyle oluşuyordu. Peri bacası neyle oluşuyordu? Akarsu sellenmesiyle. Net. Hangi arazi sellerle parçalanıyordu? Volkanik. Hasan, Erciyes, Melendiz, Karadağ, Karacadağ gibi volkanların oturduğu bir bölge İç Anadolu bölgesi. Oradaki volkanik araziyi aşındırınca peri bacaları mı oluşuyordu? Evet. Bir yerde köy insanı kanaatkardır. Topraktan aldığını, doğada bulduğundan ev yapar. Niye orada böyle bu tip evler yaygın? Doğa, mesela Akdeniz'de taş evler, kireç taşı var.
Fresco.
Doğuda bu bölgelerde volkanik kayaçlar var. Anlatabildim mi? Tamam mıyız? Evet. Şahane bir soru. Bu soruyu çözmedim değil mi ben? Yani videolarda. Hayır okumayın. Gebert. Okumayın. Okuyor. Ben gördüm orada hemen atlayanlar var. Çekilmiyorum okuyamayın diye. Böyle zor okursunuz burada. Okumuyorsun. Neresi taralı? Marmara.
Marmara, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu.
2. 3. Burası Türkiye'nin yer şekillerinin sade olduğu yer midir?
Sade.
Evet. Bir böyle bir bakış açım var. 2. Değil mi? Marmara'nın karasal iklim alanı taranmış.
Akdeniz.
Buralar zaten karasal.
Karasal.
Bir de iklim açısından baktım. Şimdi çekildim. Buyurun soruya bakın. Amma uzun yazmış. Ya şıklara geçme. Geçme. Hayır şıklara geçmeyin. Geçmeyin. Bana bak.
Çelik.
Haritada taramalarla gösterilen yörelerin coğrafi özelliği aldım göz önüne. Yer şekilleri sade, iklimi karasal. Bunu söyledim, yoluma devam. Bu yörelerde toprak erozyonunu. Toprak erozyonu. Çocuklar bir bakın bana. Bak bana bir şey göstereceğim. Şimdi hep söylemiştim. Kolum çıplak arazi, bu da onun örtüsü, bu da onun örtüsü toprak. Bu toprağı, bu çıplak araziye ağaçların kökleri ne yapar? Monte eder, vidalar. Dikkat! Burası yağışlı bir yerse yağışlar götürecek bunu, toprağı. Burası rüzgarlı bir yerse rüzgar. Hop karasal, karasal alandayım ben. Uyan karasal. Burada sel rejimli akarsu varsa seller. Ya açık bu. Açıkta duruyor bu çocuklar. Açıkta burada yağan yağmur, esen rüzgar alır götürür mü? Götürür. Bunu da böyle bir söylemiş olayım size. Şimdi bakalım. Toprak erozyonunu önlemek için anlatım bozukluğu yapmış. Erozyon zaten denizde olmaz. Toprakta olur yani, değil mi? Onu da söyleyelim bak. <laughs> Evet. Gereksinim gördük mü ihtiyaç diye okuyacaktık. Neye ihtiyaç azmış? Bakalım E şıkkına. Otlakların aşırı kullanımını buralarda engelleyelim. Toprağım azalmasın. Erozyon olmasın. Doğru. Nadas azaltılsın. Niye? Boş bırakılmasın. Bırakılırsa toprak erozyonu olur. Çıplak alanlara ağaç dikelim. Şahane olur. En güzel fikir bu. Değil mi? Tarım ürünlerinin nöbetleşe bir yıl başka bir yıl, bir yıl, bir yıl bak bana böyle kazık köklü bitkiler, bir yıl saçak köklü böyle hem yüzeyden hem dipten sarılıp sarmalanabilsin anlamında. Eğimli konuştuk. Bak uyan nasıl yer?
Eğimli.
Okumam ki devamını. Abi eğimli değil buralar ya.
Zaten erozyon.
Hi. Ay buralar eğimli değil ki yani. Eğimli olsa tüken senin tabii. Eğim yok. Yok.
Taraça ne demekti?
Taraça ne demekti hocam? Merdiven. Çizeceğim. Merdiven. Şimdi bakın bana. Bir yamaç düşünün. Ben bir yer şekli olayım. Böyle bir yer var. Yani böyle bir yamaç var. Tamam mı çocuklar? Şimdi burayı buradan akış çok rahat olur ya. O yüzden şöyle böyle yandan mı göstereyim? Mesela şöyle bir yamaç var. Merdivenler böyle. Hatta bak hemen şimdi akıllı telefonlarınızdan girin. Yani taraçalama yazın. Göreceksiniz. Böyle özellikle yağışlı olan dünya ülkelerinde de yapıyorlar alanlarda yamaçlar, deniz gören, göl gören, çok yağış alan yerde. Şimdi buradan akış çok kolay olur. Ama ben böyle merdiven merdiven yaparsam hızı kesilir akarken toprağın. Taraçalama, diğer adıyla sekileme. Taraçalama, sekileme. Aynı şeydir çocuklar. Güzel soru değil mi?
Evet.
Ay güzel sorular getirmişim. Ellerime sağlık. Buyurun. Bitirmeyin, iki soru peş peşe ne olur anlatayım. 32-33 dakika.
26. 4 dakikamız var.
Yine 30 dakika sonra bitiyor mu?
Yani 33'e kadar gidiyor ama bir soru çözersiniz.
Höf. Olmaz o zaman. Hemen bitirelim.
Tamam.
Ondan sonra başlayalım. Görüşeceğiz hemen hemen.